Cem Sultan, Osmanlı tarihinin en tartışılan isimlerinden birisidir. Cem Sultan'ın olayı Osmanlı Devleti'nde çok derin izler bırakmıştır. Ve Osmanlı Devleti daha sonra anlatacağımız gibi Cem Sultan'ın olayından iki tane ders çıkartmıştır. Hemen bu iki çıkartılan derse giden sürece bakalım. Daha sonra da Osmanlı Devleti'nin Cem Sultan olayından çıkarttığı derslerle ileriki dönemde yapacağı faaliyetleri değerlendirelim. Tamam mı? Cem Sultan, Fatih Sultan Mehmet'in en küçük oğlu. Fatih Sultan Mehmet İtalya seferine çıkmıştı. İtalya'dan Otranto Kalesi'ni almıştı. Fakat İtalya Roma üzerine yürüyecekken söylentiye göre, iddiaya göre ne kadar doğru bilemiyoruz, zehirlenerek öldürülüyor. Hatta çok güvendiği çeşnibaşının ve aşçısının kendisini söylediği yönde, zehirlediği yönde rivayetler var. Yani Fatih Sultan Mehmet İtalya'da Otranto Kalesi fethedilmiş, İtalyan seferine çıkacakken söylentiye göre aşçıbaşı ya da çeşnibaşı tarafından zehirlenerek öldürülüyor. Fatih Sultan Mehmet genç yaşta öldürülünce Fatih Sultan Mehmet'in çocukları arasında bir mücadele başlayacaktır. İşte bugünkü dersimizin konusu da Fatih Sultan Mehmet'in geriye kalan iki oğlu arasında, yani kimdi bunlar? Küçük oğlu Cem Sultan ile büyük oğlu ikinci. Bayezid arasındaki mücadeleye bakacağız. Şimdi Fatih Sultan Mehmet daha önceki dersimizde anlatmıştık. Tahta çıktığı zaman kendisi de rivayet edildiğine göre küçük yaşta ya da bebek yaşta bir kardeşi vardı. İkinci Murat'tan kalan, onu boğdurarak öldürdüğü söyleniyor. Tamam mı? Böyle bir rivayet var. Şimdi Fatih Sultan Mehmet hatta kardeşini öldürdükten sonra bir tane ne diyelim ferman çıkartıyor. Bakalım bu nedir? Tabi rivayete göre bu kardeşini öldürdüğü tam olarak ispatlanmış bir şey değil. Zaman makinemiz yok ki gidip bakalım, değil mi? Fatih Sultan Mehmet der ki, her kimseye evladımdan saltanat müyessir ola, karındaşlarını nizam alem içi katletmek münasiptir. Ekser ulema dahi buna tecviz etmişlerdir. Fatih Sultan Mehmet burada günümüzdeki karşılığıyla diyor ki, çocuklarından her kime saltanat nasip olursa kardeşlerini devletin düzeni için katletmek, öldürmek uygundur. Çoğu din adamı da buna izin vermiştir diyor. Böylece Fatih Sultan Mehmet zamanında kardeş katli yasayla onaylanmış oluyor. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in çıkarmış olduğu bu yasanın dinimizde, örf adetimizde ve insan vicdanında yeri yok.
Ama Fatih Sultan Mehmet'in çocukları arasında hem de tam Fatih Sultan Mehmet'in çocukları arasında başlayacak olan taht mücadelesi ve sonrasında yaşanan olaylar Osmanlı Devleti'nin ders çıkarmasına yol açacak ve Fatih Sultan Mehmet'in her ne kadar vicdansızlık, dine yeri olmayan bir uygulama dahi olsa bu fetvasının uygulamasının zararlı olduğu sonucunu çıkartacak. İleride birçok şehzade bu şekilde katledilecek. Birinci Ahmet'e kadar. Birinci Ahmet bu Fatih'in çıkartmış olduğu bu yasayı iptal edecek. Yerine Ekber ve Erşet, yani en büyük ve en olgun, en akıllı şehzadenin padişah olması gereken, padişah olmasını içeren yasayı çıkartacak. Tamam mı? Ama birinci Ahmet'e kadar Fatih Sultan Mehmet'in bu fetvası uygulanacak. Hatta Fatih Sultan Mehmet'in bu fetvası hem de kime nasip oluyor? Çocuklar arasında da, taht kavgasına nasip oluyor. Tamam mı? Fatih Sultan Mehmet ölünce iki tane evladı vardı. Bir, ikinci Bayezid, iki Cem Sultan. Şimdi Cem Sultan'dan bahsedelim. Cem Sultan annesi Çiçek Hatun'dur. Annesi Çiçek Hatun tarafından çok iyi yetiştirilmiş. Daha dört yaşına geldiğinde çok çeşitli hocalardan dersler almaya başlamış ve bu eğitimi on yaşına kadar sarayda üst düzeyde devam etmiş ve birçok dili öğrenmesi de mümkün olmuş. Daha sonra Osmanlı geleneklerinde sancağa çıkma uygulaması vardır. Yani şehzadenin padişah olmadan evvel devlet tecrübesini öğrenmesi, e, deneyim kazanması için Osmanlı sancaklarından birine yollanırdı. Genelde Amasya'ya gidenler paşa sancağı olarak bilinirdi. Genelde onlar veliaht şehzade olurdu. Ama birçok şans, e, sancak vardı. O sancaklara yollanırdı. İşte on yaşına geldiği zaman bizim Cem Sultan da tamam deniyor. Yanında Süleyman Çelebi ve Nusret Çelebi adlı iki lala, yani yardımcı. Ona yol gösterecek, sağ kol olacak, ona devlet işlerini öğretecek eğitmen lala deniyor Osmanlı'da buna. Kendisine lala olarak atanan Süleyman Çelebi ve Nasuh Çelebi ile beraber ilk sancağı olan Kastamonu'ya gönderiliyor. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet tarafından ileride Konya'ya atanacak. Tamam mı? Şimdi Sancak Beyliği yaparken kendisini hızla geliştirmeye, devlet deneyimi kazanmaya çalışıyor. Şehrin kültürel eğitim kaynaklarından faydalanmaya çalışıyor. Kendisini tamamen ne için hazırlıyor? İleride saltanat makamı için, ileride padişahlık için kendisini hazırlıyor. Tamam mı? Hatta e, Şehzade Cem için bin dört yüz yetmiş iki yılında da sünnet töreni yapılıyor. Şimdi Fatih Sultan Mehmet zamanında Uzun Hasan'la Otlukbeli Savaşı yapılacaktır. Fatih Sultan Mehmet Uzun Hasan'la Otlukbeli, Otlukbeli Savaşı yapmak için yola çıkıyor. Fatih Sultan Mehmet Uzun Hasan'la karşılaşmak için yola çıktığında sarayda kendisine vekil olarak en küçük oğlu Cem Sultan'ı bırakıyor. Tamam mı? Kendisi de büyük oğlu Mustafa ve diğer büyük oğlu Beyazıt'ı diğer iki şehzadeyi alarak yola çıkıyor. Daha sonra Mustafa ölecektir. Şu anda üç kardeşler. Ama Mustafa ölünce Beyazıt'la Cem iki kardeş kalacak. Tamam mı? Demek ki Otlukbeli Savaşı'na Fatih Sultan Mehmet şehzadeleri, oğulları Mustafa ve Beyazıt'ı alıp yola çıktığında kendisine vekillik yapması için geride kimi bırakıyor? Kaymakam olarak, vekil olarak kendisine Cem Sultan'ı bırakıyor. Yalnız bu şey hmm, uzun sürüyor. kırk güne yakın küsür hiç haber alınmıyor. Uzun Hasan da çok kudretli bir Türk sultanıydı, şahıydı. Uzun Hasan'la Fatih Sultan Mehmet arasında yapılan savaşta Fatih Sultan Mehmet'in ve çocuklarının yenildiğini, Osmanlı Devleti'nin yenildiğini düşünüyor. Bizim Cem Sultan'ın e, lalaları Süleyman ve Nasuh Çelebi diyorlar ki kırk küsür gündür ses seda çıkmadı, hiçbir ulak gelmedi. Demek ki Osmanlı ordusu başarısız oldu. Demek ki Fatih Sultan Mehmet'le çocukları ya öldürdü ya esir aldı. O zaman biz de Cem Sultan'ın lalaları olarak ne yapalım? Cem Sultan'ın vekil olan Cem Sultan'ı padişah ilan edelim diyorlar. Ve Süleyman Çelebi ile Nasuh, Nasuh Çelebi ne yapıyorlar? Nasuh Çelebi ile Süleyman Çelebi lalalar Cem Sultan'ı daha kesin haber almadan, daha kesinleşmeden olay padişah ilan ediyorlar. Ve saraydaki kişiler de baskı yaparak Cem Sultan'ın padişahlığına biat etmesini sağlıyorlar. Tabii ki olay onların beklediği gibi gerçekleşmiyor. Olay şöyle gerçekleşiyor. Fatih Sultan Mehmet Otlukbeli Savaşı'nda Uzun Hasan'ı yeniyor. Daha sonra ordusuyla beraber geri dönüyor. Fatih Sultan Mehmet saraya dönüyor, bir öğreniyor ki kendisine kaymakamlık yapması, vekillik yapması için sarayda bıraktığı küçük oğlu, küçük yaştaki oğlu, daha o zamanlar yanlış hatırlamıyorsam on dört yaşında, o lalaları Nasuh ve Süleyman Çelebi tarafından kendi yerine geçirilmiş. Fatih Sultan Mehmet buna çok sinirleniyor. İkinci Mehmet hemen Nasuh Çelebi ile Süleyman Çelebi'nin kellesini vurdurtturuyor. Daha sonra Cem Sultan'a da bakıyor, düşünüyor, diyor ki kendi geçmişi aklına geliyor. Kendisi hatırlayalım daha önceki derse ikinci Murat tahttan çekildiği zaman küçük yaşta tahta geçmişti, on iki yaşında. Fakat devlet adamlarının baskısıyla kendisi tahttan indirilmişti. İkinci Murat tekrar tahta dönmüştü.
Kendisi geçmişte böyle bir e, tahta çıkarılma, ardından da tahttan indirilme deneyimi yaşadığı için oğlunun da bu Nasuh ve Süleyman Çelebi'nin kendi bekalarını düşünerek oyuna getirip oğlunu kandırdıklarını, onun toyluğundan istifa ettiğini, tahta çıkardığını düşünüyor ve tahttan geri indirdiği oğlunu öldürmek yerine e, toyluğuna veriyor ve kendi istikbali, kendi geçmişini hatırladığı için oğlunun toyluğuna verip oğlunu affediyor. Hatta daha sonra ertesi yıl, bu olaydan ertesi yıl kendi kardeşi büyük ağabeyi Mustafa, Şehzade Mustafa Konya'da Sancak Bey iken ölüveriyor. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet Cem Sultan'a diyor ki, bak diyor, artık aynı hatalara düşme, sana ikinci bir şans veriyorum diyor. Seni Konya'ya Sancak Bey'i olarak ilan ettim diyor. Git Konya'ya diyor. Tamam mı? Böylece ne oluyor? Cem Sultan Konya'ya e, vali ya da Sancak Bey olarak atanarak geliyor. Tamam mı? Tabii ki Cem Sultan Konya'da ne yapıyor? Ee, Cem Sultan Konya'da kendisine oldukça büyük, geniş bir çevre ediniyor. Orada yaşayan Türkmenlerin sevgisini kazanıyor. Şimdi Fatih Sultan Mehmet zamanında Türkmenlerle devletin arası açılmış. Çünkü Ankara Savaşı'ndan sonra Yıldırım Bayezid Han'ı devşirmeler desteklerken Yeniçeriler Yıldırım Bayezid Han'ı savaş meydanında bırakmazken Türk savaşçıları Alpler Türk beyleri terk etmişlerdi. Çocuklarıyla beraber savaş meydanında Yıldırım Bayezid Han'ı Timur'un eline terk etmişlerdi. Yeniçeriler sonuna kadar savaşmışlardı, köle devşirme askerler. Daha sonra birinci Mehmet başa geçtiği zaman ne yapmıştı? Kardeşi Musa Çelebi ile rekabete girmişti. Yine Türkmenlerin desteklediği Musa Çelebi'yi kendisi Bizans'tan destek alarak yenmiş ve Musa Çelebi'yi öldürüp tahta geçmişti. Daha sonra ikinci Murat geçtiği zaman ikinci Murat da Türkmenleri saraydan dışlamaya, devşirmeleri, yani sonradan Türklüğe geçen, Hristiyanlıktan Müslümanlığa geçen devlet adamlarını ve askerleri kollamaya başlamıştı. Fatih Sultan Mehmet ise bin dört yüz elli üçte İstanbul'u fethettikten sonra diyor ki ben Rum Kayseriyim diyor. Ben Rum İmparatoruyum diyor. Bu ne demektir? Kendisine artık bir Türkmen devletinin, Türklerin şahı, büyük şahı, padişahı olarak değil, kendisini bir cihan imparatoru olarak görmeye başlıyor ve tebaasının yarısı da artık gayrimüslimlerden oluştuğu için kendisini Rum Kayseri ilan ediyor. Ve Fatih Sultan Mehmet Karamanoğlu Beyliği ile Osmanlı Devleti arasındaki rekabet, Türkmenlerle Osmanlı Devleti arasındaki rekabetten etkilenerek Türkmenleri, yani Türkleri saraydan, ordudan hızla atmaya başlıyor. Tamam mı?
Şimdi olay şu. Türkmenlerle, yani Türklerle Osmanlı Devleti'nin arası açılmış durumda. Cem Sultan Konya'ya gelince, Konya'da da Karamanoğlu Beyliği vardı. Konya'da da Karamanoğlu Beyliği de e, Türkmenlerin liderliğini yapıyordu Osmanlı'ya karşı. Karamanlılar, e, Konyalılar, Türkmenler, e, nasıl söyleyelim? Şöyle anlatayım. Horasanlı Ahmet Yesevi'nin aynı zamandaki öğretilerini de din anlamında taşımaktaydılar. Şimdi Cem Sultan burada Türkmenlerin sevgilisi oluyor. Türkmenlerin lideri oluyor. Türkmenlerin etrafına kenetlendiği bir kişi haline geliyor. Tamam mı? Dolayısıyla Türkmenlerin gözdesi kim? Cem Sultan. Türkmenler diyorlar ki eğer Cem Sultan tahta geçecek olursa tekrar bizim, yani devleti kuran asli unsur Türkmenlerin liderliği devlette başlayabilir ve bu devşirmeleri ne yapabiliriz? Saraydan uzaklaştırabiliriz diyor. İkinci Bayezid ise devşirmeleri oynamış. Yani sonra da Türkleştirilmiş Hristiyan asker ve devlet adamları oynamış. Dolayısıyla devşirmelerin gözdesi ise ikinci Bayezid. Yani Türk halkının gözdesi Cem Sultan, devşirmelerin gözdesi de ikinci Bayezid. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Otranto Kalesi kuşatıldıktan sonra tam İtalya seferine çıkacağı zaman rivayete göre zehirlenerek ölünce üç Mayıs bin dört yüz seksen bir yılında ölünce iki oğlu kalmıştı geriye. Çünkü Mustafa daha önce ölmüştü. İki oğlu kalmıştı. Tamam mı? Şimdi bu oğullarından biraz önce anlattığımız gibi Cem Sultan'ı Türkmenler desteklediği için o zamanki sadrazam da kim? O zamanki sadrazam da Karamanlı Mehmet Paşa. Bak adı üzerinde Karamanlı. Memleketi Karaman. Konya Karaman. Eskiden Konya Karaman bitişikti, tamam mı? Dolayısıyla, dolayısıyla Karamanlı Mehmet Paşa, Sadrazam Mehmet Paşa Cem Sultan'ın gelip tahta geçmesini, padişah olmasını ve Türkmenlerin bu devşirmelere karşı kendisinin de rekabet halinde bulunduğu bu devşirmelere karşı tekrar üstünlük kurmasını, tekrar devletin Türklerin eline geçmesini istiyor. Fatih Sultan Mehmet'in ölüm haberini gizliyor. Karamanlı Mehmet Paşa, Sadrazam Karamanlı Mehmet Paşa Cem Sultan'a ulaklarla gizlice haber uçuruyor. Çabuk gel, baban vefat etti, hemen saraya gir, saraya gel, hemen başa geç diye. Bu zamana kadar ben de ne yapacağım diyor? Ee, Fatih Sultan Mehmet'in ölümünü gizleyeceğim diyor. Yalnız Karamanlı Mehmet Paşa'nın e, vefa, Fatih Sultan Mehmet'in vefatını gizlemesine devşirmelerden oluşan Yeniçeriler kızıyorlar. Çünkü Yeniçeriler ikinci Bayezid'in tahta geçmesi istiyorlar. Yeniçeriler diyor ki ha bu adam niye gizliyor bu Fatih Sultan Mehmet'in öldüğünü? Şunun için gizliyor. Çünkü bu kendi elemanı olan Cem Sultan'ın gelip başa geçmesini istiyor. Oysa ki biz devşirmelerin elemanı olan diğer şehzade ikinci Bayezid'in tahta geçmesini istemiyoruz. O zaman ne yaparız diyor Yeniçeriler, devşirme Yeniçeriler. Biz bu oyunu bozarız diyorlar, isyan ediyorlar. Karamanlı Mehmet Paşa'yı öldürüyorlar.
Sonra da ne yapıyorlar? Ee, Şehzade Bayezid Han'a hemen haber uçuruyorlar. Şehzade Bayezid Han'a diyorlar ki hemen gel diyorlar. Sen gelene kadar da senin oğlun Korkut'u senin yerine naip yani vekil tayin ettik diyorlar. Senin oğlun tahta sen gelene kadar seni e, hazır bekleyecek yerine diyorlar. Tamam mı? Korkut. Hemen ikinci Bayezid'e haber uçuruyor. İkinci Bayezid bunu öğreniyor ve koşarak dört nala atını sürerek geliyor İstanbul'a ve tahta geçip oturuyor. Cem Sultan bu babasının ölümü haberini çok geç alıyor. Karamanlı Mehmet Ali Paşa'nın Cem Sultan'ı yolladığı ulaklar ikinci Bayezid Han'ın kayınpederi aynı zamanda Anadolu Beylerbeyi olan Sinan Paşa tarafından, Sinan Paşa'nın elemanları tarafından yakalanıp öldürülüyor. Çünkü Sinan Paşa da kendi damadının başa geçmesini kendi çıkarlarına görüyor, değil mi? Dolayısıyla bizim Cem Sultan babasının ölüm haberi ta dört gün sonra, iş işten geçtikten sonra ikinci Bayezid Han İstanbul'a gelip tahta oturduktan sonra öğreniyor. Ama Cem Sultan bunu kabul etmiyor. Hayır diyor. Anadolu halkı Türkmenler beni destekliyorlar. Dolayısıyla ben Türkmenlerin desteğiyle devletin gerçek sahibi olan Türkmenlere devredeceğim. Benim hakkımdır taht diyor. Ne yapıyor? İsyan ediyor. Cem Sultan dört bin küsür kendisine bağlı Türkmen askerle beraber, Alp'le beraber Bursa'ya geliyor. Osmanlı'nın ilk başkenti olan Bursa'ya geliyor. Anadolu'daki başkent olan. Ve burada İnegöl yakınlarında ağabeyi ikinci Bayezid'in elemanlarıyla, ordusuyla yapmış olduğu savaşı kazanıyor. Daha sonra Osmanlı'nın ilk başkenti olan Bursa'da adına hutbe okutup para basıp kendisini padişah ilan ediyor. Böylece Cem Sultan'ın yaklaşık yirmi gün sürecek olan padişahlık dönemi başlamış oluyor. Şimdi Cem Sultan burada padişahlık yaparken hatta fetvalar veriyor, çeşitli emirler veriyor. Ağabeyi bu durumu öğreniyor. Cem Sultan ağabeyine bir mektup yazıyor. Ağabeyine diyor ki, bak ağabey diyor, senle ben kardeşiz diyor. Her ne kadar benim babam e, nizam-ı alem için, taht kavgalarını önlemek için kardeş katli vaciptir diye bir yasa çıkartmış olsa da biz kardeşiz. Kardeş katlinin dinimizde, işte örf adetimizde, vicdanımızda yeri yoktur. Gel birbirimizi öldürmeyelim. Askerlerimiz bu uğurda şehit olmasın, ölmesinler. Gel seninle anlaşalım diyor. Ne yapalım diyor. Eski Türk adetlerinde olduğu gibi devlet eski Türklerde Doğu ve Batı ikiye bölünürdü. Doğuda bir başka Hakan, Batı'da başka bir Hakan bulunurdu. Tamam mı? Gel diyor seninle Osmanlı topraklarını ikiye bölelim diyor. Anadolu halkı biliyorsun beni tutuyor. Türkmen Alevileri ve Anadolu halkı beni tutuyor diyor. Anadolu halkı, Türkmenler beni tuttukları için ben e, Bursa'da başkent Bursa yapayım. Ben Bursa'da bir hükümdarlık kurayım diyor. Sen de diyor Rumeliler, devşirmeler seni tuttuğu için Hristiyanlıktan Müslümana dönenler var. Sen de Rumeli topraklarımızda İstanbul'da e, Batı'nın hükümdarı ol. Ben Doğu'nun hükümdarı, Anadolu'nun hükümdarı olayım diyor. Sen de Rumeli'nin Batı'nın hükümdarı ol diyor. Devleti ikiye bölelim, iki ayrı merkezden İstanbul ve Bursa diye yönetelim diyor. İkinci Bayezid Han bunu reddediyor. Hayır diyor. Kardeşin teklifine Arap atasözüyle karşılık geliyor. Hükümdarlar arası akrabalık yoktur. Yani sen benim kardeşim, babam dahi olsa seni tanımam diyor. Dolayısıyla bunu reddediyor. Sonra iki tarafta bakıyorlar ki anlaşamadık, uzlaşamadık, savaş kaçınılmaz oldu. Savaş hazırlıklarına başlıyorlar. İkinci Bayezid daha avantajlı çünkü Osmanlı'nın profesyonel paralı askerleri, devşirmeler ve bunlar içindeki en güçlü sınıf olan Yeniçeriler ona bağlı. Cem Sultan'a ise Anadolu askerleri Alpler bağlı. Zaten Alpliğin de sonu geliyor. İkinci Bayezid Han'ın hazırlamış orduyla Cem Sultan'ın hazırlamış ordu arasında Yenişehir Ovası'nda yirmi Haziran bin dört yüz seksen bir tarihinde büyük bir savaş meydana geliyor. Cem Sultan bu savaşta yeniliyor. Ordusunun çoğunu, askerlerin, Alplerin çoğunu kaybediyor. Cem Sultan geriye Konya'ya çekiliyor. Ama ne oluyor? Gedik Ahmet Paşa komutasındaki ikinci Bayezid'in ordusu Cem Sultan'ı takip ediyor. Gedik Ahmet Paşa Cem Sultan'ı kovalayınca Cem Sultan Konya'da kendisine bağlı artık yeterince alp kalmadığı için savaşa kazanamayacağını bildiği için geriye çekiliyor. O doğudaki Ramazanoğulları topraklarına, Adana'ya sığınıyor. Daha sonra Memlük Devleti'ne sığınmak için Memlük toprağı olan önce Halep'e gidiyor. Ardından da Halep'ten doğruca Memlüklerin başkenti olan Kahire'ye gidiyor. Kahire'de Memlük Sultanı'na sığınarak kendisini korumaya çalışacak. Tamam mı? Memlük Sultanı, Memlük Sultanı Kayıtbay bunu törenle karşılamış. Gerçek bir sultanmış, bir padişahmış gibi tanır. Yani yenilmiş, devrik padişah olmuş, yenilmiş, kaçak bir şehzade değil de ya da rehin alınacak, Osmanlı'ya karşı koz olarak tutulacak e, mazlum bir şehzade gibi değil de gerçek bir Osmanlı padişahı gibi karşılamış. Çok iyi karşılamış ama diğer bir Türk devleti olan Memlükler ki o dönemde halifeliği içinde bulundurduğu için en büyük İslam Türk devletiydi. Memlükler Osmanlı Devleti ile siyasi bir rekabet içinde bulunsalar dahi savaşmak istemediği için Memlük Sultanı Kayıtbay Cem Sultan'a asker vermiyor. Askeri destekte bulunmuyor. Cem Sultan bakıyor ki Kayıtbay, yani Memlük Sultanı Kayıtbay her ne kadar kendisini iyi ağırlamış, hoş sohbet etmiş dahi olsa ağabeyi olan ikinci. Bayezid'e, Osmanlı Padişahı ikinci. Bayezid'e karşı kendisini taht mücadelesini desteklemek için askeri yardımda bulunmayacak.
O zaman ben diyor hacca gideyim diyor. Hac mevsimi gelmiş ve Osmanlı'da ilk kez hacca giden şehzade devrik padişahtır aynı zamanda. Cem Sultan oluyor. Hac vazifesini yerine getiriyor. Hatta iddia edildiğine göre bu hacca gittiğinde o haccın maneviyatından çok etkilenmiş. Ve sonra düşünmüş. Demiş ki sırf ben padişah olacağım diye, sırf bu iktidar hırsı için, bu siyasi iktidar hırsı yüzünden kardeş katli yapmak, kardeşimle mücadele etmek, onca askerin, onca milletin kanına girmenin bir vebalini ben o bir tarafta ödeyemem diye düşünmüş ve düşünmüş düşünmüş demiş ki ben demiş padişahlık iddiasından vazgeçiyorum. Ben padişahlık olmaktan vazgeçtim. Ben kendimi maneviyata vereceğim demiş. Zaten ben Anadolu'dan kaçıp gereken annemi, eşimi ve çocuklarımı da Kahire'ye getirmiştim diyor. Ben buraya yerleşeceğim diyor. Ben bu işten vazgeçeceğim diyor. Sonra padişahlık iddiasından vazgeçen Cem Sultan Kahire'ye gittiği zaman Mısır'ın başkentine, orada Cem Sultan'ı ikna ediyor. Ya kardeşim senin hakkındır bu. Ayrıca diyor bu devşirmelerin adamı ikinci Bayezid'den devşirmeler üstün mü olsun? Osmanlı Devleti Türk Devleti olmaktan çıksın. Gayrimüslimlerin egemen olduğu, gerçi gayrimüslimler Müslümanlaştırılıyor dahi olsa e, bir devlet haline gelsin. Hayır sen buna izin verme. Senin babandan gelen bir hakkın var, kan bağından gelen bir hakkın var. Bu hakkından vazgeçme falan deyip ikna ediyorlar. Bunun üzerine Cem Sultan tekrar ne yapıyor? İkna olunca ağabeyiyle beraber mücadele etmek için tekrar Anadolu'ya geliyor. Önce Konya'ya geliyor. Konya'da e, Konya'yı kuşatıyor Cem Sultan. Ama ikinci Bayezid kardeşinin Konya'ya geldiğini öğrenince sinirleniyor. Büyük bir ordu yolluyor. Tamam mı? Ağabeyinin kendi üzerine yürüdüğünü öğrenen Cem Sultan Konya'daki kuşatmayı kaldırıyor, Ankara'ya çekiliyor. Daha sonra Cem Sultan ağabeyinin yani Padişah ikinci Bayezid'in kendisini takip edeceğini bildiği için tekrar Mısır'a dönmek üzere hareket edecekti. Ancak bakıyor ki ikinci Bayezid bu sefer Güneydoğu'dan Mısır'a kaçmasın diye yolları tutturmuş. Kıstıracak, kendisini öldürtecek. Bunun üzerine Cem Sultan e, Güneydoğu'dan gidemeyeceğini öğrenince Akdeniz'e geliyor ve Rodos şövalyeleriyle anlaşmanın yollarını arıyor.